Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor. Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor.
Oo, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Efendim bugün bayram, barışsın bütün küsler. Gidip de bayramlaşayım, Karagöz'üm beni bekler. Karagöz'üm iki gözüm, duy sesimi. Ne güzel bir gün, bak bayram geldi.
Geldi yine mahallenin delisi. Bekle geliyorum, susmayacaksın belli ki.
Karagöz'üm, şükür gördüm yüzünü. Kaç gündür küssün bana. Ben dargınlığı sevmiyorum. Hadi gel de barışalım.
Sana her gün bayram. Ama neyse geleyim de bayramlaşalım.
Hoş geldin Karagöz'üm. Bayramın mübarek olsun.
Hay çizmelerinin içine domates suyu dolsun.
Karagöz'üm, söyle bakayım bana niye küstün?
Her sabah kafamı şişiriyorsun be adam. Sesinle hamam gibi çınlıyor küçücük odam.
Aman Karagöz'üm, bugün bayram. Ne olur atışmayalım.
Haklısın Hacı Cavcav, bayram günü kapışmayalım.
İyi bayramlar Karagöz'üm. Birlikte nice bayramlar görelim.
İyi bayramlar arkadaşım. Buyur gel de cevizli baklava yiyelim.
Geliriz elbet. Ben önden bir bayramlaşalım istedim.
Baklavayı duyunca fal taşı gibi açıldı gözlerin.
Karagöz'üm, senin bir güzel sözün baklavadan tatlıdır.
Senin kel kafanda sanki bir kabaktır. <laughs> Bak ne güzel kafiye buldum.
İlahi Karagöz'üm, sen çok yaşa emi. Söyle bakalım, bayram hazırlıkları bitti mi?
Kolonyamız, şekerimiz, lokumumuz, tatlımız hazır. Küçükler için çoraplar, mendiller de tamam. Sen harçlıklardan haber ver Hacı Cavcav. Vallahi Yaşar elini öpmek için dört gözle yolunu gözlüyor.
Hazır hazır, merak etme Karagöz'üm. Şimdi önce anne ve babama gidip ellerini öpeyim. Bayramlarını mübarek edeyim. Malum bayramda büyükler ziyaret edilir, elleri öpülür.
Benim annem babam da yolumuzu gözler. Biz de önce onları ziyaret edelim. Dönüşte bekleriz Hacı Cavcav. Ben senden bir ay büyüğüm. Gel de elimi öp.
Aman Karagöz'üm, sen de abartma. Bir ay büyüksün diye dede mi oldun?
Onu bunu bilmem. Ben senin büyüğünüm.
O zaman elimi öpmen, iyi bayramlar Karagöz abi demen gerek.
Peki tamam Karagöz abi. Harçlığımı mendilimin arasına koyup da verir misin o zaman?
Allah Allah, ne harçlığı yahu. Kazık kadar adama harçlık mı verilir? Cevizli baklavanı yersin, kolonyanı dökersin. Hadi iki de lokum vereyim ama harçlığı unut.
<laughs> İlahi Karagöz'üm. Daha demin küçüktüm, el öpüyordum. Ne çabuk kazık kadar adam oldum.
Yahu şaka yaptım arkadaşım. Sarılır kucaklaşırız biz. Arkadaşlar kucaklaşarak bayramlaşır.
Ha şöyle yola gel Karagöz'üm.
Tamam uzatma, hoşaflık üzüm. Bıy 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 bıy. Bayramın mübarek olsun Hacivat.
Senin de Karagöz'üm iyi bayramlar.
İzleyicilerimizin de bayramını kutlayalım mı Hacı Cavcav?
Kutlayalım tabii ki Karagöz'üm. Efendim bayramınız kutlu ve de mutlu olsun.
Sevdiklerinizle birlikte kalabalık bayram sofraları kurulsun. Güzel bir bayram şarkısıyla veda edelim bugün. Hacı Cavcav ne dersin?
O zaman bütün mahalle bu şarkıyla iyi bayramlar dileyelim.
Yine bayram geldi, hoş geldi, sefa geldi. Giyindik, hazırlandık, çok heyecanlandık. Şekerler şekerlikte, tatlılar tepsilerde. Şimdi eller öpülsün, kolonyalar dökülsün. İyi bayramlar, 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 iyi bayramlar. Bayram sofraları hadi kurulsun yine, sevgiyle, neşeyle ve afiyetle. Bir arada olalım, hep böyle kutlayalım, sevdiklerimizle birlikte. İyi bayramlar, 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 iyi bayramlar.
İyi bayramlar, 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 iyi bayramlar. Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde. Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde.